Günaydın. Bugün yine çamaşır var orada. Bugün çok kötü bir güne uyandım. Öyle de demek istemiyorum. Allah beterinden kötüsünden korusun ama sabahtan beri Instagram'ıma giriş yapamıyorum ve hesabım çalınmış olabilir. Instagram kod da göndermiyor. Ne mail adresime ne bana. Saat şu an 1:30. Anneannem ve dedem pazara çıktılar. Evden anahtarı alıp ben de çıkacağım yardıma. Pazara gitmek için böyle giyinmedim. Şöyle bir kalkayım bir dakika. <laughs> Ay sinirlerim bozuk. Kamerayı da yan koymuşum. Şöyle bana Trendyol'dan alışveriş yapmıştım ve Trendyol'daki alışverişlerim gelmişti. Bu da Trendyol'dan aldım. Ben anahtarı alıp pazara doğru giderken siz o videoyu izleyin. Sizin için video çekmiştim. Önceki günün videosu. Sonrasında üzerimdeki halini görmüş olursunuz. Bir tanesini giydim. Allah'ım inşallah Instagram kurtulur. Amin. Selam arkadaşlar. Bugün ayın kaçı bilmiyorum. <laughs> Onu galiba. Trendyol'dan büyük bir alışveriş yapmıştım. Bu ambalajım geldi, paketim geldi. Ben de sizlere videoda göstermek istedim. Bunu hangi videonun hangi kısmına koyarım bilmiyorum. Öncelikle çok güzel bir ceket almıştım. Ve inanır mısınız bir günde geldi. Hemen kargoya verildi. Trendyol Express bu konuda harika. Şöyle bir ceket aldım. Tabii ütüsüz şu an. Ama mankende çok güzel duruyordu. Umarım bende de durur. Hafif böyle basenleri kapatacak boyda. Sonra Can Bey'imize bir tane hırka aldım. Bunu hemen açmak istiyorum. Kendisi beğendi bu arada. Dedim sen beğen ben sana alayım. Heyecanlı. Heyecanlı. Şöyle kapşonlu gömlek gibi duruyor. Güzelmiş ha, beğendim. Bir tane hırka aldım. Sonra kendime eteklerin üzerine giymek için bir tane beyaz ve çok tatlı duran bir gömlek aldım. Şöyle yakasını yakından göstermek istiyorum. Kol detayı da şöyle. Bunları böyle giydiğimde etek içine atarım diye düşünüyorum. Bu arada <laughs> anneannemler içeride televizyon izledikleri için mutfakta çekiyorum bu videoyu. Sonra yine etek üstü olsun diye kendime Şu şekilde yakası fırfırlı, benim için en önemlisi bisiklet yaka, kiremit rengi mi denir o renklerde bir gömlek aldım. Sonrasında en sevdiğim alışverişlerden birisi olan, hemen gösteriyorum, <laughs> çok tatlı bir pijama takımı aldım. Şöyle pijama takımını bir beden büyük almıştım. İyi ki de öyle almışım. Rahat rahat giyeyim. Şurada panda var. Kolları hafif böyle reklam kol denecek şekilde. Tam böyle normal kısa kol değil. Bu üstü, bir tane de altı var böyle uzun, altı da bayağı şöyle göstermek istiyorum. Sonrasında Can Bey'e artık alışverişleri böyle yapıyoruz. Bir tane gömlek aldım. Şöyle göstereyim. Bunu bir daha açmayayım. Kendisi açsın bence. Son olarak kendime böyle gömlek giydiğim zaman, kot ceket giydiğim zaman içerisine ve etek üstüne genelde çok severim. Giymeye basic bir tişört aldım. Şöyle, o da kısa kollu. Gayet de salaş. Şöyle. Bu alışverişimi <laughs> çok beğendim gerçekten. Özellikle pijamanın dokusu çok güzel. Beğendiyseniz eğer ki yorumlar kısmına Trendyol'dan sizler için bu alışverişimi link olarak ekleyeyim. Siz o linki tıklayıp aldığım ürünlerin fiyatlarını, bedenlerini, kaldıysa renklerine bakabilirsiniz. Şu ceketi giymek için sabırsızlanıyorum. Şu an kırışık olduğu için tekrar göstereyim. Çok sizin için anlaşılmasa da mankenin üzerinde çok güzel duruyordu ve kullanıcı yorumları çok iyiydi. Satın alan kişilerin yorumları. Onu hemen ütülemek istiyorum. Diğerlerini de Can için ayıracağım. Öyle. <laughs> Kızlar bu akşam dedem yok. O yüzden yemek yapmadık. Çay türü böyle atıştırmalıklardan yaptık. Muhteşem kokuyor. Mis gibi kokuyor burası. Şurada da yumurtalı ekmekten yapmış anneannem. Biz geldik. Marketten geldik. Ayşe pazardan. Bu akşamın menüsü istavrit, lahana çorbası, mısır ekmeği. <laughs> Mısır ekmeği geçen zamandan vardı zaten. Ama şimdi neler aldığımızı göstereyim ben size. Şöyle kamerayı alayım ve lahana çorbası için tabii ki lahana, <laughs> marul, havuç ve karnabahar. Şurada balık var. Burada böyle minik domatesler var.
Burada patlıcan benim telefonum. Patlıcan değil. Köy biberi. Bisküvi. Şurada bayağı portakal. Ama dedem de elma almış. Ama benim aldığım elma daha güzeldi. Şöyle bir tane elma almış. Şu kıl biber diye mi geçiyor hani ondan. Bu bizim haftalık alışverişimiz. Anneannem mantı almış az bir şey. Yarım kilo kıyma aynen. Bir de şöyle tavuk. Bitmedi. Benim aldığım elma bu kızlar. Bakın. Bu var ya çok güzel. Dayanamadım. Yolda yedim. Böyle sulu ve mayhoş. Bu ıspanak ne olduğunu bilemedim. Yumurta, soğan, helva ve kuymaklık peynir. Bu kadar. Bütün pazar alışverişi bu haftalık. Evet, şimdi üstümü değiştirmeye gidiyorum. Bugün beni gördüğünüz son böyle süslü püslü kıyafet olacak bu. Muhtemelen şöyle durayım bir dakika. Evet, anneannemi kamufle ettim. Evet. Çok güzel oldum ya. Çok tatlı oldum.
Hı hı.
Kendimi çok beğendim.
Çok çok.
Evet.
<laughs>
Dersin.
Ya kestane alsaydık.
Kestane alsaydım bir de diyor dedem. Kestane yok. Yani ben görmedim pazarda.
Ya bence de yok. Biz olurduk aslında. Değil mi?
Ben görmedim.
Ben
Belki o ileri taraflarda vardır varsa.
Bence kestane artık büyük marketlerde var. Böyle Carrefour, Migros, File gibi ha.
Filede.
Balıkesir'de 10 liraymış kilosu.
10 liraymış kilosu.
Hadi canım.
Vallahi.
Alsalar da bize yollasalar.
10 kilo alsın 100 lira gönderelim Oktay'a da.
Bir şey değil mi? 100 lira şey için 10 kilo kestane için göndereceksin ya. 10 kilo kestanenin buraya gelmesi de 55 lira. Kargo parası edecek 155 lira.
Yemeyin o zaman.
O zaman.
Yemeyin o zaman. <laughs> Anneanne beni seviyor musun?
Çok.
Gerçekten mi?
Ya niye öyle soruyorsun? Sevmiyor muyum ben seni ya?
Sorayım dedim. Sana benim bir takipçimin selamı var.
Kimin?
Takipçimin.
He.
A101'in orada karşılaştık. Çok selam söyle dedi. Her sabah ben seni izliyorum dedi. Bir de beni dışarıda gören bütün takipçilerim şu tepkiyi veriyor. Ay sen çok zayıfmışsın, çok minyonmuşsun. Hani ufak tefek bir şey misin? Videolarda ben daha böyle hani uzun boylu, kalıplı, daha böyle dolgun gözüküyorum sanırım.
Uzun gün.
Kadın çok şaşırdı.
Evet.
Sen bu kadar zayıf mıydın dedi ya.
Hmm.
E tamam da.
Şey var mesela Fatma'nın arkadaşı. Ay abla sen diyor hakikaten çok zayıfsın diyor ama videolarda öyle durmuyorsun diyor bana.
Tamam da ben sana diyorum da.
Sen yemek iyi ye diyorum. Kilo alman lazım diyorum da sen.
Benim kadar yemek yiyen var mı? Bu evin bütün mutfak masrafını ben sindiriyorum mideme. Siz hiç merak etmeyin. Ama almıyorum. Şimdi ne yesem?
Ama eskiden alıyordun ama. Değil mi?
Dede kafa sürekli bir şeyleri düşünüyor, yoruyor ya. Bence ondan yani.
Stresten.
Hmm.
Beynim eritiyor benim, biliyor musun, stresten. Ben gece uyurken bile kafamı yastığa koyup direkt uykuya dalamıyorum. Bütün düşüneceklerimi düşünüyorum. İstişaresini yapıyorum.
Vay.
Ondan sonra uykuya dalabiliyorum çünkü.
Vay. Tamam, mükemmelliyetçi işte. Sonu benim gibi hastalık. Ben de öyleydim valla. Çok şey diyordum böyle, sıkıyordum.
Kapatmamı düşünüyorum şimdi.
Her şey olsun, bunu kazanalım, ne ederim, bunu yaparım falan. Mükemmelliyetçilerin sonu.
Ağlama.
Vallahi onu arayacağım şimdi. Ne yapayım, ne diyeyim, nasılsın?
O az arkadaşımı dışarıda eve gelsin de ararız. Yeni atmıştı. Bir yarım saat sonra ararız. Evet arkadaşlar. Saat şu an 12'ye geliyor. Ben şimdi yatacağım. Yarın benim için, Can için ve Ali için çok yorucu bir gün olacak. Şöyle ki bir elbisem vardı. Uzun zamandır çekim yaptırmayı düşündüm. <laughs> Dedem geldi gene diyor ki bu kimle konuşuyor kesin. Yaklaşık bir aydır çekim yaptıramıyordum. Şöyle, benim doğum günüm sokağa çıkma yasağı vaktine denk geldi. Dolayısıyla yıl dönümümüzde doğum günümde tanıştığım için aynı yasağa denk gelince biz normalde her sene yıl dönümümüzde fotoğraf çekimi yaptırıyorduk. Ve Can'la tanıştığımızda ben kıpkırmızılar içinde olduğum için o geleneği <laughs> bozmayalım dedik. Sonra kırmızı bir elbise sipariş vermiştim. Bu arada Vuslat Çınar sayfasına sipariş verdim. Sürpriz bir elbise olacak inşallah. Umarım beğenirsiniz. İlla ki beğenmeyen çıkacak ama herkesin zevki bir olamaz. Ben beğendim. Eğer ki bu videoyu sabah 8'de izliyorsanız <laughs> siz bu videoyu izlerken ben şu an çekim yaptırıyor olacağım. Bunun sebebi de şöyle. Can hafta içi tam zamanlı çalışıyor. Hafta sonu sokağa çıkma yasağı var. İzin alabilme gibi bir imkanı yoktu. Ve gün batımı çektirelim desek çok trafik oluyor. Gün içerisinde çektiremiyoruz. Akşam çok akşama kalmış oluyoruz trafiğe. Bir türlü olmadı yani. Bir türlü ayarlanamadı. Hatta şöyle oldu. Bu süreç bir de çok sancılı oldu. Normalde bugün anneannemle dedem bir Bağcılar tarafına gittiler. O tarafta işleri vardı. Dayıma gidelim, dayımda kalalım denildi. Sonra tam dayımda kalacaktık. Vazgeçindi, gelindi buraya. Dayım getirdi onları. Dayımda kalsaydım dayım beni götürecekti çekime ama <laughs> bundan hala dayımın haberi yok bu arada. <laughs> Ondan sonra Sonra Ali götürecekti. Saat 11'e kadar Can izin alacaktı. Derken Can'ın iş yerinde bir takım sıkıntı, sorun demeyeyim de bir takım işleri çıktı. O yüzden Can 10'da işi başı yapması gerekti. Aynı zamanda Ali işe gitmeyecekti. Onlar çünkü bu pandemiden dolayı sırayla çalışıyorlar. Sonra Ali'nin işe gitmesi gerekti. Ben dedim ki çekim kalsın, pazartesi günü yapalım. Pazartesi günü benim başka bir çekime gitmem gerekti. O sırada meteoroloji çok fazla uyarı vermeye başladı. Kar yağışıyla ilgili. Ondan sonra havalar bozuyordu. O çekimi yaptırmamız gerekiyordu. Yarın için hava durumu soğuk ama yağmur yok ve güneş gösteriyor o saatlerde. Ortaköy, Galata taraflarında yaptıracağız. Yani öyle çok teferruatlı bir şey değil. Bu arada fotoğraflarımı da kendi kameramı ayarlayıp erkek kardeşime vereceğim, Ali'ye. Ali çekecek. Yani dediğim gibi o kadar teferruatlı bir şey değil. Elbisem, sipariş verdiğim elbisem gelmişken ve hani fırsat bulmuşken bu anı değerlendirmek istedik. Anı kalsın istedik. Hatta bu olayın en başına gidersek eğer ki bu fotoğraf çekimini normalde biz ocağın böyle 20'si gibi Uludağ'a gidecektik. Orada böyle kar altında karlı bir konsept çektirelim dedik. <laughs> Oraya da gidemedik. O kadar çok planlar değişti ki yani artık şu an şey diyoruz, yapalım da aradan çıksın hani bu fotoğraf çekimi diyoruz. Neyse en son yarın sabah kalkacağız. Ben 6'da uyanacağım. Makyajımı falan yapacağım. Başımı bağlayacağım falan işte. Erkek kardeşimi 6.30'da uyandıracağım. Direkt zaten erkekleri biliyorsunuz. Üstünü giyindiği gibi kapıda oluyorlar. Çıkacağız. 7 gibi Can'ı almayı düşünüyoruz yol üzerinden. Oradan çıkarız. 7'den sonra zaten hava aydınlanmaya başlıyor. Bir saatlik bir çekim bizim için yeter. İstanbul trafiğine kalmadan sabah saati geri dönmeyi planlıyoruz. İnşallah evdeki hesap çarşıya uyar diyorum. Bu fotoğraf çekimini gereksiz bulan olacak. Fotoğraf çekimindeki elbisemi beğenmeyen olacak. Makyajımı fazla bulan, abartılı bulan çok fazla alternatif olacak. Ama benim içime sindi. Ben beğendim. Daha doğrusu başımı henüz yapmadım. <laughs> Sabahın altısında başarabilecek miyim onu bile bilmiyorum. Video birazcık dağınık oldu. Bu tarz videoların sonunda oturup çok konuşunca da hani videonun yarısında bomboş konuşuyorsun deniliyor. Arkadaş ne yapsam yaranamıyorum. <laughs> Bugün de video bu şekilde olmuş oldu yani. Öyle yani söyleyeceklerim bu kadar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Yarını ben iple çekiyorum. Umarım bir aksilik olmaz. Dualarınızı eksik etmeyin. Olur mu? Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.